Hepinize merhabalar. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün PKXD videosu çekeceğim. PKXD, hatta istersen Brawl Stars'ta videosu çekebilirim. Bugün PKXD videosu çekeceğim. Şimdi PKXD'de nasıl kolay bir şekilde parlak pet çıkarırsınız onu göstereceğim. Yine hesabınız kaydelik olması gerekiyor veya başka bir telefondan yapabilirsiniz. Kaydelik olsa daha güzel olabilir. Ama iki tane telefon lazım. Hepsi de aynı şey yani. Kaydelik değilse, kaydelik olsa bile istersen başka telefondan yapabilirsiniz. Şey alıp korumaya alırsınız öyle. Şimdi arkadaşım oyuna davet etti ama kabul edemiyorum. Video çekiyorum o yüzden. Olmaz. Şimdi hemen hesabımdan çıkış yapıyoruz. Ben yapamayabilirim. Yani hızlandırmayı da bilmediğim için. Yani ben bir hesabı gireyim, öyle hemen yapabiliriz. Hesaptan ben hemen gireceğim. Evet, hesaba girdik. Şimdi hemen almak için dükkana gidiyoruz. Şu çarkıfeleği de çevireceğim. Bir şansımı deneyeceğim. Ama hangisini alsak? Bunu mu parlak yapsak? Bunu mu parlak yapsak? Bence arıyı bir deneyelim. Arıyı ben hiç denemedim. <laughs> O yüzden iki tane aldım. İki tane alalım. İki tane alıyoruz. İki tane alalım. Hemen. Şimdi şuradan gidiyoruz. Seviye atlamadık. Ona şaşırdım. Girdik. Bunu hemen yapalım. Bakalım parlak olacak mı? En heyecanlı yeri parlak 5. seviye olmadan öncesi. Hazır mısınız? Parlak. Parlak oldu. Parlak oldu. İnanamıyorum. Parlak oldu. Arkadaşlar tek de parlak yaptım. Benim gibi şanslı olan birisi varsa şu an ne diyorum bilmiyorum. Tek de parlak yaptım. Şu an kendime hiç inanamıyorum. Şu an yani anlamadım, nasıl oldu? Nasıl oldu bu? Arkadaşlar hemen 5. seviye olmam gerekiyor. Ben 5. seviye olup hatta bunu da bir çark çevirelim. Bir şey çıkmadı. Ben 5. seviye olup geliyorum. Evet arkadaşlar, 5. seviye oldum. Bakalım şimdi parlak arıya hangi petler veriliyormuş. Parlak arı gibi yeşil oldum bu arada. Tek de yaptım bunu ya. Ne kadar şanslıyım. Biraz deneyeceğiz hangi petler geliyor diye. Hangi petler, güzel petler gelirse alacağım. Çünkü şey zaten bedava alabiliyorum. Evet, giriyoruz. Biraz kısa bir video oldu çünkü direkt parlak çıktı. Ne kadar şanslıyım. Değil mi? Acaba ayıcık gelir mi? Deneyelim. Başka ne gelir? Videonun sonlarında Lan! Sus. Videonun sesini çıkarsa karışmam. Silmeyeceğim videoyu. Atacağım direkt ona göre. Evet. Bakalım hangi pet veriliyor.
Ben çıkıyorum.
Çık.
Evet. Kimse atmadı şu an. Kimse bilmiyor bunun değerini. Aa, çok tatlı kerapi. Aa, attı birisi. Hemen arıyı koyalım. Aksolot başka. Daha fazla. Daha fazla baloncuk istiyorum. Daha fazla. Daha fazla enerji. Daha fazla enerji. Daha fazla. Daha fazla istiyorum.
Çıkıyorum ben.
Olur. Sadece şu ayıcık için olur dedim. Neyse boş ver. Sen vermeyeceksin belli. Şimdi kime atacaktık? Kerapi. Bir saniye. Evet. Bir kişiyle uğraştıktan sonra devam ediyorum. Biri daha geldi yine. Evet. Kısa bir şey yaptıktan sonra devam ediyorum. Bir daha gelirsem durdurmayacağım. Sesini çıkarsa çıksın. Bana ne? Kardeşlerimin sesini ben yapacağım. Sen kapıyı kapattın mı? Tamam o zaman. En kısa ses bu. Bakımlı köpek istemiyorum. Ya bunu direkt ben kendi hesabıma aktarayım. Bu ne ya? Kimse vermiyor bir şey. Durduralım hemen. Telefonu getireyim. Son dakikada biri attı. O yüzden tekrar başlattım. Bu ne lan? Almıyorum. Neyse. Hemen durdur. Bay bay. Bunları veriyor arkadaşlar. Alayım mı? Alıyorum.
Alma. Kesinlikle hayır.
Tamam sen sus. Hayır. Ben vermeyeceğim. Tamam. Tamam arkadaşlar. Arkadaşım beni uyardığı için çok teşekkür ediyorum. Evet. Durduralım hemen. Evet. Ben geldim. Bu benim yan hesabım. Evet, veriyoruz. Yan hesabıma vermek istedim. Çünkü neden vermeyeyim? Köpek. Bir de şunu da vereceğim. Onayla onayla. Tamam. Kabul ettim. Evet. Bugünkü videom bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri çok çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.